Tane ölüyordum.
Ya bazen ters oluyor.
Vuramıyordum.
Mesela bak ben burada sniper oynamayı seviyorum, tamam mı? Bu haritada. Ama karşı tarafta 3 tane sniper oluyor. Amına koyayım 3 tane oluyor.
Şey yapamıyorum.
Hadi ikisini vurdun lan. Üçüncü vuracak seni yani.
Kaçışın yok.
Hani insaf, anladın mı? İnsaf yani, öleceksin.
Senin zaten ateş sesini duyacak o.
Yani 3 tane sniper'a ne yapabilirsin ya?
Biz nasıl diyoruz oradan ha bir ateş etti diyoruz. Adam görecek seni. Kaçamaz.
Yani ne demek istediğimi anladın değil mi yani? Üçüncü sniper'cı vuruyor seni amına koyayım.
Aynen. Çıkmadılar hocam. Sen burada da iyi oynuyorsun. Burada da kaç tane oyun var hele. Hele bir tane vardı var ya, bildiğin şov yaptıydı sniper'la burada. Hakan mı ne vardı oyunda?
Hı. Bak Claymore'u gördün mü kanka?
Aynen.
İşe yaramaz dersin. Değil mi? Nasıl gitti harcadı?
Herkes kullanmıyor işte. Abi. Takımda olacak abi. Climber kullanacaksın, radar açacaksın, bilmem ne yapacaksın.
Oradan ne de... Evet. Oradan bir...
Aha, bir ateş ediyor. Az kaldır diyeceğim kafayı ama dürbünlü silah varsa vurur. Nereden sıktı o ya? Sanki boşluktan sıktı değil mi? Bak. Ya. Hadi be!
Ah!
Onlar burada mı doğdu? Ne oldu ya?
Evet, harita terse döndü. Yarrağı yedik abi. Şurayı bir kapatalım da şuradan gelmesinler bari. Sağ açımdan gelmesinler. Bak sağ açımdalar, gördün mü?
Aha.
Ay senin sülaleni sikeyim. Ulan biri de şeyde.
Otur ağla, otur ağla. Kanka gene orada doğacaklar. Dikkat et. Gene orada.
Allah mermi yok. Allah kahretsin.
Şansa bak.
Kanka gördün mü arkadaşlar?
Çok çabuk bitiyor mermi ya.
5 mermi abi. Biliyorum ama hiç acımadım amına koyayım.
Of.
Biliyordum oradan çıkacağını kanka. Bak hala orada biliyor musun? Bir tane var. Gelir mi yine?
Mecbur gelecek. Burada doğuyorlar çünkü kanka.
Heh.
Dikkat et.
Karşıya geldi kanka.
Geçti mi şimdi?
Evet, evet, evet. Ama karşıda adamım var.
Ama kırmızı yanıyor. Kanka ben sana dedim.
Ta nereden vurdu beni biliyor musun? Anamına ona koyayım bak nereden taktı bak bana kafayı.
Oha.
Bak pezevenge bak. Ta nereden geldi bana. Kafayı taktı ya pezevenk bize kanka.
Ne güzel de gidiyordun. Biri öldü orada.
Uf. Helal sana. Nefes aldırmıyor yalnız adamlara. Ses var. Kanka altında çok ses var.
Mayınladım her yeri güzelce kanka. Oradan korkmuyorum da.
Tamam. Al işte.
Aldım amına koyayım. Sırf kafasını çiziyor.
<laughs>
Şu anda orada.
Oo çocuklar ne yapıyorsunuz ya?
İyi birader, sen ne yapıyorsun?
İyi adam gel.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Nasıl gidiyor Murti? Görüşemiyoruz ya.
İyi vallahi, ne yapalım birader?
Devam.
Gidiyoruz geliyoruz, çalışıyoruz aynen. <clears throat> Sen ne yapıyorsun?
İyi tamam, ben de bizim çocuklarla buluşacağım.
Şeye mi çekiyorsun?
Ha, havuzdayız. Yoksa işiniz gelin.
Ha.
Buyurun gelin, bekleriz yani.
Evet sen.
Hadi iyi akşamlar çocuklar.
Dikkat et kendine bebeğim.
Hadi görüşürüz birader.
Adamlar bana sardı biliyorsun değil mi?
Aynen ondan diyorum ya. Oyunu sen götürüyorsun şu an.
Bak bak kaç kişi o dağdalar şu anda biliyor musun?
Buradan göremiyorum değil mi orayı?
Buradan gelecekler bak bak bak.
Adam görmüyor ki. Al öldürdü onu.
Allah! Evet.
Bir şey attı kanka.
Biri buradaki mayınımdan ölmedi.
Acayip sıkıyorlar kanka. Altta. Aha. Helal be. Biri daha mı vardı? Geliyor geliyor. Kanka deli gibi geliyorlar. Of.
Onu da aldım amına koyayım.
<laughs> Bu biraz şanslı adam oldu. Değil mi?
Evet.
Kanka bence yer değiştir.
Gördüğün gibi değiştirdim kanka.
<laughs> Nasıl koydu adamları? Geliyor geliyor.
O da attı ben de attım biliyor musun bombayı?
Aynen. 12'li patlat. Seni arıyor kanka.
Bir kişi kaldı çapıra kanka. Ondan oynamıyorum valla. Çıkamıyorum da bir ara amına koyayım.
<laughs> Çıkma çıkma. Yes.
Çapır da geldi kanka.
Yes. Hemen kaç bir yerlere.
Biliyorum nereye kaçacağımı kanka.
Hadi.
Hadi be çok güzel akıl. İkinci.
Çok çok geldiler ya.
Bir dakika. Şimdi buraya gelebilirler. Burayı çok güzelce donatmamız lazım kanka. Dur. Çünkü çapır kullanıyoruz.
Aa nasıl olmadı lan?
Helal sana be.
Cehenneme çeviririm lan. Canlan boyum ben.
Ha. O bombalar bitiyor değil mi?
Bombalar bitti kanka zaten. Bomba bitti şu anda. Bari seni de alalım.
Aha orada doğdu. Hadi be. O önünden mi geçti o?
Fark etmez. Bak şimdi de Vito var. Hadi lan. Aa.
Niye geçmiyor? Biri bir şey çağırmış. İzin vermiyor.
Ha var zaten.
He.
Var zaten diye. Ben Sniper'daki asıl yerimi alayım da. Hop. Gördün mü? Hiçbir işe yaramaz dersin.
Bilmedi.
Değil mi kanka?
Olmaz olur mu ya?
Hop bir de biz yollayalım kanki. Değil mi?
Aynen. Bir şey olmadı mı?
Bombadan ölmediler. Aha.
Allah.
Ne güzel çaktı bana. Zımbırtı attı. Ya burada yatmayacaktım ben ya.
Oo nasıl oldu amına koyayım? <laughs> Helal be. Vallahi helal kanka.
Aniden gördüm, yapacak bir şey yoktu kanka.
Aynen. Amına koydu ortalığı yalnız öyle.
İyi olmadı mı?
Ha. Oo.
Vur lan vur lan, hepsini vur. Ha düştü şey. Düşerken de 3 kişiyi vurdu.
Kim sıkıyor amına koyayım öyle ya?
Ya açamadım be. Çok da güzel gittim ama kaçamadım. Bak şimdi onun ağzına benden...
Kanka amına koyuyor.
Vallahi bilmiyorum. Oynamaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Oğlum burada değil miydi o salak?
He. Öldürdüler mi acaba?
Anasını satayım. Tüh. Bakmasaydım keşke oraya, boşver. Ah süre kaybettik. 30.
Allah bereket versin. Kaç tane ölmüşüm? 3 tane mi?
Vallahi hiç bilmiyorum. Bakayım.
<laughs>
Yok. 4. <laughs> İyiydi değil mi?
34-4 ne demek ya?